Erva, kızları çağırsak mı?
Ay bilmem ki Eda, ne yapalım? Gel gel çağıralım ya.
Alo. Evet kızlar gelin. Tamam, harika olur. Yanında mı? Tamam. Harika. Olur. Gelin. Bekliyorum. Tamam. Erva aradım. Şu telefonu bırakayım. Birazdan gelirler. Zaten onlar da yakınlarda bir parktaymış.
Tamam.
Geldim Merve.
Geldim Merve.
Gel. Bulduk kızlar. İçeri geleyim. Hoş geldin Merveciğim. Hoş bulduk Eda.
Geldim Merveciğim. Bu sefer de ben geldim. Merhaba Eda. Gel canım, içeri geç. Tamam. Geldin canım. Aa, herhalde diğeri de geldi. Evet.
Kapı açıktı, girdim kızlar. <laughs> Nasılsa bizi açmışsınızdır.
Ay. Evet.
Merhaba. Merhaba Ceyda'cığım. Hadi buyur içeri. Tamam.
Merhaba Ceyda.
Merhaba. Canım mı Ceyda?
Merhaba. Merhaba.
Şöyle.
Merhaba canım.
Hoş geldin canım. Hoş bulduk.
Geldin canım.
Hoş bulduk. Hoş geldin sen.
Kızlar ne yaptınız? Nasıl geçiyor? Vallahi ben iyi geçiyorum.
Kızlar vallahi bence de iyi geçiyor. Çok güzel bence ya. Güzel güzel tatil de oldu.
Evet. Bir arada beraber şöyle piknik gibi bir yerde buluşalım mı?
Evet kızlar, benim bildiğim harika bir sahil var. Hatırlamıyor musun Erva? Bir aralar oraya ne giderdik.
Evet, Maltepe sahil çok güzel bir yer.
Evet. Çok güzel gerçekten de.
Ben adettim bana evet dedim.
Bakın kızlar, mutfak makasıyla saçımı kestim.
Ne yaptın?
Merhaba arkadaşlar, ben Minister İlkay Günay TV'nin kuzeni Esma Eylül. Bu arada şu an konuşturduğum Barbie benim. Son hareket gelmeyin.
Evet arkadaşlar, bugün iki kuzenimle çektim. Bu Esma Eylül bu. Bu arada dediği gibi o onun Barbie'si. Bu da kuzenim Meryem. Evet Meryem, sen de konuşabilirsin.
Ben İlkay Günay TV'nin kuzeni Meryem.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben aslında Barbie serisine başlamadım. Sadece şöyle böyle beraber bir Barbie çekelim dedim. Kuzenimle ikimiz aynı anda Barbie Soul hareket aldık. İşte biz de böyle beraber bir video çekelim dedik. Çektik. O zaman hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Geldin canım. Hoş bulduk.
O sırada ayak sesleri gelmiş.
Aa, herhalde diğeri de geldi. Evet.
Merhaba. Merhaba Ceyda'cığım. Hadi buyur içeri. Tamam.
Merhaba Ceyda.
Merhaba. Şimdi sen de sarılalım mı Ceyda?
Merhaba.
Şöyle.
Merhaba canım.
Bulduk kızlar. İçeri geleyim.